Ee, birkaç gündür video yükleyememiştim bu kanala, kendi kanalıma. Ee, böyle birkaç arkadaştan mesaj geldi. Ne yaptın, ne ettin, nasılsın, iyi misin? Videolarını koymayınca merak ettik falan dediler. Teşekkürler, sağ olsunlar. Merak edenlerimiz de var. Valla ne diyeyim? Umudu e, yeşertmeye, umudu ya da içimizde var olan bir umudu böyle pamuklar içerisinde korumaya çalışıyoruz. Yani böyle e, umudumuz, hayatta işte beklentilerimiz vesaire. Bunları e, diri tutmaya çalışıyoruz. E, moralimizi yüksek tutmaya çalışıyoruz. Çalışıyorum ekip olarak da. Az önce Study Course ekibi, yani bizim şirketin ekibiyle bir toplantı yaptık. Tabii herkeste bir e, dolayısıyla yani doğal olarak bir e, moral bozukluğu var. Çok doğal bir şey bu. Çünkü bizim işimiz seyahate bağlı bir iş ve seyahat bitince, seyahatle ilgili olan bütün her şey bitince e, öğrenci kayıtları her şey durdu. Vizeler durdu vesaire. Ve önümüzdeki üç beş ay tekrar düzelip düzelmeyeceğiyle ilgili bir belirsizlik var. E, muhtemelen zaten şu an dünyada e, gıda, ilaç ve benzeri sektörler dışında e, hiçbir şey tam çalışmıyor. Hiçbir sektör tam çalışmıyor. Ama böyle böyle bir dönemde e, evde oturup boş boş oturup beklemekten ya da ah vah edip e, sıkıntıları böyle kendi içimizde büyütüp durmaktansa bir şey yapmak lazım, bir şeyler yapmak lazım. Ya eğitim almak lazım. Tabii bütçeyle ilgili bir şey var. Bugün beni dinleyenlerden belki bu ayı nasıl geçireceğini düşünenler var. Önümüzdeki ayın kirasını nasıl ödeyeceğini ya da kirayı bırakın mutfak masraflarını nasıl e, karşılayacağını düşünenler de vardır. Anlıyorum e, ama burada hayatta kalmak için e, öncelikli öncelikler e, sıralamasını yapmak lazım. Mesela kirayı ödeyemiyorsanız ödemeyin. Yani evet, e, onun yerine yeme içmeye daha çok zaman ayıra, şey e, bütçenizi ayırabilirsiniz. E, fakat böyle bir noktada bedava olan elimizde şeyler var. Mesela internet üzerinden eğitimler var. Ücretsiz olan birçok e, videolar, videolu eğitimler var. Bunları alabilirsiniz. Ya da e, bir dil öğrenmek istiyorsanız dilinizi geliştirebilir. İngilizce ya da farklı bir dil biliyorsanız, temeliniz varsa e, onu geliştirebilirsiniz. Kitap okuyabilirsiniz. Okumak istediğiniz kitaplar vardır. Onları okuyabilirsiniz. E, filmler vardır. Mesela benim e, üç beş yıldır böyle merak ettiğim, ya şunu izlesem dediğim filmler vardı. Onları bulacağım, onları izleyeceğim. Hiç izlemediğim ama e, bir türlü vakit ayıramadığım daha doğrusu ama izlemek istediğim filmler vardı. Onları izleyeceğim. Kitaplar var, onları okuyacağım. E, gibi gibi böyle planlar yapıyorum. Morali yüksek tutmaya çalışıyorum. Yani öyle söyleyeyim.
Bir de bundan sonra ne olacak? Tabii moda, moda bir şey var şu anda. Herkes çekiyor. Herkes bununla ilgili videolar ya da e, videolar çekip yazılar yayınlıyor. Instagram'da paylaşımlar e, da bulunuyor. Bununla ilgili de yani korona günleri bittikten sonra, korona ayları ya da bu korona yılı, iki bin yirmi korona yılı diyebiliriz tüm dünyada çünkü oldu. Bu iki bin yirmi bittikten sonra ne olacak? Dünyada anormal büyük değişimler olacak mı? Mutlaka bu kadar dünyayı etkileyen, saran bir e, facia, e, musibet, bela, her ne derseniz salgın, pandemik, bunu, bu bittikten sonra mutlaka büyük etkileri olacak. Hem ekonomiler üzerinde hem insan psikolojisi, sosyal psikoloji üzerinde e, büyük etkileri olacaktır. E, fakat burada e, aşırı da şey olmamak lazım. Yani mesela e, Türk insanı unutabilir. Türkiye atıyorum şu iki ay sonra bütün her şey bitse bizim Türkiye'de e, Türk insanı toplum bir anda unutabilir. Her şey çok normale dönebilir. Çünkü bizim toplum ya da Doğu, Doğu toplumlarında böyle bir yapı var. Çok hızlı unutuyoruz. Yaşadığımız şeylerden ders almıyoruz. Bunu bir önceki videoda anlatmıştım. İ-, e, iyiler ve kötüler, Avrupa'yla işte Batı'yla Doğu'yu kıyaslamıştım. Olumlu olumsuz taraflarını kıyaslamıştım. Orada da anlatmıştım. Biz yaşadığımız şeylerden, e, bir takım facialardan, e, bela ve musibetlerden ders almıyoruz. E, ders, ama Batı toplumu bunu, bu konuda çok ciddi şeyler, e, ilerlemeler kat etmiş. E, mutlaka bundan bir takım sonuçlar çıkartacaktır. Amerika, İngiltere, işte Avrupa Birliği'nin belli ülkeleri e, ortak kararlar alacaktır ve dünyayı değiştirecek kanunlar gelecektir. Bir takım ortak devletler arası, milletler arası anlaşmalar gelecektir. Tahmin ediyorum öyle. Bu kulaklık kalmış kulağımda. E, dolayısıyla buna hazır olmak lazım. Bir. İkincisi, mesela şöyle bir şey var. Hani dünyanın tamamen işte dijitalleşeceği, işte bu bir kom-, mesela ko-, şöyle komplo teorileri var. Dünyayı dijitalleştirmek için yaptılar falan. Ya ben bu kısma inanmıyorum. Çünkü dünya zaten dijitalleşmişti. Ha, senin haberin yoktu belki. Yani bunu söyleyen kişiler için söylüyorum. Belki sizin haberiniz tam olarak yoktu. Ama dünya zaten, e, çok ciddi anlamda dijitalleşmişti. Ve olması da gerekiyordu. Zaten öyle olması gerekiyordu. Oraya gidiyordu. Ee, dünyayı şu an normal gidişatından, dünyanın zaten yani nasıl, nasıl diyeyim böyle akan bir şey vardı. Siz oturduğunuz yerde hayır ben dijitalleşmeyeceğim, köyümde yaşayacağım diyemezsiniz. Bundan kaçabileceğimiz bir şey yok. Bununla yaşamaya, bununla daha iyi olmaya alışmamız lazım. Yani yüz sene önce arabayı kullanmayı inkar edenlerin torunları bugün kullanmıyor mu? Ya da toplumların torunları bugün araba kullanmıyor mu? Uçak kullanmıyor mu? Ya da uçak kazaları oluyor diye biraz Trump gibi konuşacağım ama uçak kazaları oluyor diye uçakları iptal etmiyoruz. Ee, gibi gibi. Yani E, bu değişim zaten vardı. Bu bize bir tık ya da iki tık attıracak, daha hızlandıracak. Ya bu değişime direnen belli toplumları da bu işin içerisine katacaktır. Bugün Türkiye'de e, az önce toplantıda da bir e, ekipten bir arkadaşımız bahsediyordu. Yani bir patron övünüyor işte bak biz ne kadar güzel e, işte teknolojiyi kullanıyoruz falan filan diye övünüp diyor, haber yapıyor diyor. E zaten mecbursun sen şu an, yapacağın bir şey yok ki, ekibin herkes evinde. Tüm dünya bunu e, zaten böyle yaşarken sen bugün zoraki geldiğin noktayla övünmenin bir anlamı yok. Yani öyle öyle söyleyeyim. Dolayısıyla e, bizim e, biz ve bizden daha doğudaki toplumların, az gelişmiş toplumların e, bu işe e, mecburen alışması gerekecek. Bence de iyi olacak. Çünkü teknolojiye hızlı adapte oluruz. Böylelikle belki yeni girişimler, yeni e, bir takım e, gelir getirici faaliyetler ülkemize, toplumumuza gelir getirici faaliyetler hızlanabilir. E, bilgi daha hızlı akabilir e, Türkiye'ye işte ve Anadolu topraklarına, o coğrafyaya. Bilgi daha hızlı gelebilir ve dolayısıyla daha büyük bir gelişime sebep olabilir. Şey kısımları e, unutulabilecek duygular olduğunu düşünüyorum. Ee, yani mesela herkes diyor ya işte bu dönemde evde kalarak çocuklarınızla vakit geçirin, işte ailenin kıymetini anladık falan. Ya bunlar biraz bana fantazi gibi geliyor. Bu benim şahsi düşüncem tabii. Yani evet evde kalmanın, işte evde kalıp ailemizin kıymetini e, bir miktar anlamış olabiliriz ama normal ticaret, kapitalizm devreye girdikten sonra, iki üç ay sonra hayat düzeldikten sonra bunların hepsi yine unutulacaktır bir şekilde. Ee, bir de evde çalışmak her meslek grubu için ve her kişilik için uygun değil. Zaten fabrikalarda evde çalışarak üretim falan yapamazsın. Gidecek adam. Ya da belli görevlerde illa gitmesi gerekiyor. Ee, evde çalışmak zor bir şeydir bu arada. Yıllardır evde çalışan birisi olarak söylüyorum. Özellikle çocuklu aileler için çok zor bir şeydir evde çalışmak. Buna herkes alışmayacaktır. O yüzden mecburen hani yüzde üç, yüzde beş Türkiye için söylüyorum. Mesela yüzde beşlik bir e, evde çalışma oranı artsa da e, yine yüzde doksan, yüzde doksan beş e, herkes tekrar geriye dönecektir diye düşünüyorum. Unutulacaktır yani öyle söyleyeyim. E, ama yeni gelen kanunlarla hayatımızda belli şeyler değişebilir. Bundan sonra e, oluşabilecek herhangi bir salgın ihtimalinde çok daha katı tedbirler alınabilir. Mesela bir kişi hasta olduğunda hemen onun çevresi ve bilmem işte etrafı, o şehir, köy neyse bir anda çiplenebilir. Direkt onlara bir işte kart takılır, bir şey olur, bileklik takılır ya da vücuduna bir şey enjekte edilip bir çiple e, takip edilme, işte ateşinden e, hareketlerine, gittiği yerlere, dolaştığı yerlere kadar takip etme gibi böyle e, bir takım şeyler olabilir. Yani özgürlükler kısıtlanabilir. En büyük tartışma bu. Özgürlükler mi, güvenlik mi? Şimdi işte özgürlük ve sağlık güvenliği ile ilgili bir tartışma e, çıkabilir. Ama burada e, güvenlik ön plana çıkabilir. Çünkü tüm dünyayı bir e, sarstı bu durum.
E, dolayısıyla bu şekilde bir noktaya gideceğimizi düşünüyorum. Ben bugünlerde şundan yanayım. Cafer Mahiroğlu var, sevgili dostumuz. Onunla e, Study Course'un YouTube kanalı için bir video yapmıştık. Böyle çok doğaçlama, <laughs> biraz hatta ben böyle biraz kaykılarak oturmuşum. Rahat oturmuşum o gün. Ee, onunla yaptığımız videoda da o çok güzel bir anekdotla bahsetmişti. Az önce ilk başta onu söyledim aslında. Umudu pamuklar içerisinde yeşertmek. Yani öyle bir cümle, ona benzer bir cümle kullanmıştı. E, çünkü yıllar önce bütün her şey bitmiş. Bir elli pound'u kalmış. O elli pound'la gitmiş bir işe başlamış falan filan. Ama diyor umudumu öldürmedim yani. Umudu, umudu sürekli e, yeşil tuttum e, ve onu yeşerttim, filizlendirdim, geliştirdim. Yani umut, umudumuzu kaybetmememiz lazım. E, ve burada şeyi de söylemek istiyorum Türkiye ile ilgili. Tabii bizim yine toplumumuzun özelliği gereği eleştirilerimizde sınır tanımıyoruz ve çok acımasızca eleştiriler yapıyoruz. Fenerbahçeli Galatasaraylı'ya, Galatasaraylı Fenerbahçeli'ye. Yani bu, bu acımasızlık da çok üzüyor açıkçası. Bir şey doğruysa, güzelse onun güzel olduğunu söylemek lazım. Bir şey de kötüyse onun da kötü olduğunu söylemek lazım. Yani bir, bir Fenerbahçeli Galatasaraylı için hepten kötü olmamalı. Ya da Fenerbahçe'nin yaptığı her şey hepten kötü olmamalı. Ya da tam tersi. Galatasaray, Fenerbahçeli için Galatasaraylı'nın yaptığı her şey hepten kötü olmamalı. Bir Galatasaray'ın yaptığı. İyi de vardır, kötü de vardır her toplumda, her şeyde. Dolayısıyla biraz daha makul yakalamak lazım burada. Mesela işte sosyal medyada çok fazla paylaşılan, gelen, karantinaya gelen öğrencilerin çok rezil ortamlarda, kötü ortamlarda ya da umrecilerin kaldığı ile ilgili ilk zamanlar paylaşımlar olmuştu ki ben de inanmıştım. Yani doğru olmuş yani daha doğrusu ilk günler. Ama bu kadar büyük bir organizasyonun, ben çok organizasyon işi yaptığım için biliyorum. Bu kadar büyük bir organizasyonun bir anda yapılabilmesi, bir anda organize edilebilmesi, farklı farklı şehirlerde uçaklardan gelenlerin işte yerleştirilmesi, edilmesi vesaire vesaire. Bu zor bir şeydir. Bir anda onun yapılması. İlk gün yaşanan sıkıntıları ben makul karşıladım. Bir de umreciler tabii yaşlı amcalar, teyzeler anlamazlar. Adamlar, kadınlar e, gelip ülkelerinde e, aileleriyle buluşma hayali kurarken bir anda on beş gün bir odada kapalı kalma. Yani internet bilmez ki amca. Yani ne yapacak mesela? Öğrenciler ne yapıyor? İnternetten film izleyip duruyorlar yurtlarda şu an giden öğrenciler, karantinada olanlar. Ama şeyler ne yapacak? Amcalar ne yapacak? Tabii sıkılırlar, şu olur, bu olur. Hepsinin hastalığı, ustalığı bir şeyleri vardır yani. Dolayısıyla bu onları zorda bırakmış olabilir. Fakat ben birkaç öğrenciyle ve bir aileyle görüştüm. Karantinada kalan. Yani ben gerçekten takdir ettim yani. Gerçekten çok iyi bakıldığını söylediler ve pilates topluğuna kadar her şey verilmiş yani. Bu benim hoşuma gitti. Mesela bu olumlu bir taraf.
Ama eleştireceğim şeylerden bir tanesi de bizim toplumumuzun ve dolayısıyla toplumun bir göstergesi olan iktidarın da yaptığı hatalar. Yine hala işin çözümlerinin farklı noktalarda olduğunu, yani biraz daha böyle herkes kendisini düşünüyor. Bir bencilce yaklaşım var. Yani bugün müteahhit olan kendini kurtarma, kendi evlerini kurtarma derdinde. Ona göre kanunlar çıkartmak için devlete baskı yapıyor. Akrabaları var, bakandı, bürokrattı. Oradan ona işte kanun çıkarttırıyor, bilmem neler çıkarttırıyor. Ya bu bariz belli oluyor zaten yani. Ee, bir takım popülist yaklaşımlar falan. Bunlara gerek yok yani. Ee, bugün zaten ortada facia var. Yani bu facia ile nasıl baş edeceğimizi düşünmek lazım. Artı e, bizim toplum yapımızda e, söz dinlememezlik var. Bize bir şey olmaz. Bize bir şey olmaz. Ya bugün görüyoruz hala. İşte bu bize bir şey olmaz yaklaşımı haberlerde gördüğümüz o binlerce insan hala e, sosyal mesafe ya da kişisel mesafeyi korumadan e, ilerlemesi, şey, hayatın devam etmesi belki Türkiye'de rakamsal olarak dünya rekoru kırdırtabilir yani bu virüs meselesinde. Çünkü çok hızlı yayılan bir şey. E şimdi devlet yardım yapmış. Çok güzel. Bak iki milyon kişiye bin T L yardım yapmış. Ben de bu tarz bir yardımın olması gerektiğini ya da maaşların para basılıp bile gerekirse, çünkü birçok ülke basıyor şu an. E, çünkü böyle bir durumda faciaya gitmeden e, mecburen yapılması gereken tedbirlerden birisi olabilir. Yani para basılma ekonomik olarak tartışılabilir. Ama bazı ülkeler yaptığına göre yapabiliyorlar, yapılabilir. Dolayısıyla bir milyon, şey iki milyon kişiye bin T L para vermişsiniz. Okey, güzel bir şey. Fakat bu adamların parayı nasıl alacağını niye planlamıyorsun? Ya da insanlara seyahatle ilgili izin almaları gerektiğini söylüyorsun. Peki bunlar nasıl izin alacaklar? Gidip sıraya, kuyruğa, işte haberlerde görüyoruz. Kuyruğa giriyorlar dip dibe. Para alacaklar, itiş kakış. Hastanelerde, hastanelerin önlerinde beş yüz kişi sıraya girmiş dip dibe. Yani bunu nasıl, neden planlamıyoruz? Neden planlayamıyoruz? Niye bunları beceremiyoruz? Niye hala ders almıyoruz? Yaşananlardan niye ders almıyoruz? Bunlar çok üzücü. E, konuşuyoruz akrabalarımızla, işte arkadaşlarımızla, dostlarımızla. Hala birbirlerine ailecek ziyaretler yapılıyor. Sanki tatildesin yani. Mesela ekonomik durumu iyi adamın tatilde şey yapıyor, birbirlerine hala gidip geliyorlar. Bir de şöyle iğrençlik var. İşte o videolara sosyal medyaya yansıdı. E, zengin insanın, ekonomik durumu iyi insanın aşağıdaki halkı hiç anlamamak gibi bir böyle iğrenç bir yaklaşımı var. Yani test kitlerini almışlar. Bir de bunu utanmadan video çekmişler. Test kitlerini yapıyorlar. Böyle fosur fosur sigara içiyorlar. Bir de e, şey yapıyorlar. Yani onları videoya çekip bir de yayınlıyorlar yani utanmadan. Bu kadar mı aymazlık olur? Mesela aristokrasinin kralı İngiltere'de.
Ama sen aristokratların böyle bir şey yapıp da ya da işte lordların ya da zenginlerin böyle bir şey yapıp sosyal medyada paylaştığını çok nadir görürsün. En azından adam saygılıdır. Yani eminim yolsuzluğun kralı oluyor tepelerde ama haberin ol, en azından haberin olmaz yani. Ya bu kadar terbiyesizlik olmaz yani. Bu kadar e, böyle nasıl diyeyim saygısızca, insana saygısızca yaklaşım olmaz. Ha onların bir açıklaması oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Eminim onlar o test kitlerini deniyorlardı. Deneyip onu işte Çin'den alıp oradan alıp Türkiye'ye satma, pazarlama ve oradan da para götürme dertlerindeydi. Ee, kimse onlar yani. Kim oldukları da umurumda değil açıkçası. Bilmiyorum. Ama böyle bir şey gerçekten varsa ki bizim toplumumuzda maalesef var böyle bir hastalık. Ee, aşağıyı böyle hani aşağılamak, böyle alt kısımda kendisinden önce gelenlere, şey sonra gelenlere aşağılamak gibi bir şey var yani. Altta kalanları parasal olarak, ekonomik olarak, neyse konuşamıyorum da. Evet sevgili dostlar, kendimi bir göstereyim istedim. Ee, sorular gelsin. Konuşmak istediğimiz konular olursa buradan haberler sizle paylaşmak isterim İngiltere'den. Şimdilik bu kadar. Herkese selamlar, sevgiler.